Sevinç Erbulak. O doğduğunda takvimler yirmi Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşi gösteriyordu. İstanbul'da Füsun Erbulak ve Altan Erbulak çiftinin kızı olarak dünyaya geldi. Ayşe Erbulak adında bir de ablası vardı. Sanatçı bir ailede büyüyen Sevinç de küçük yaştan itibaren sanatla iç içeydi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çocuklar arasında çok popüler olan Kumbara dergisinin sonundaki karikatürün baş kahramanıydı. Babası oyuncu ve karikatüristti. Sevinçik adlı bir karikatür serisi yaratmıştı. Hatta köşe yazıları kaleme aldığı gazetede de kızından bahsettiği oluyordu. Sevgi dolu bir ailede büyüdü. Astronot olmayı da hayal ediyordu, dansöz olmayı da. Daha sonra veteriner olmaya karar vermişti. Her karar değiştirdiğinde babası onu desteklerdi ama annesi doğru düzgün bir meslek seçmesini istiyordu. Bunlar olurken Sevinç daha çok küçüktü ama sonunda ailesinin yaşamından etkilendi. Oyuncu olursa anne ve babasıyla daha çok zaman geçirebileceğine de inanıyordu ve sanata yönelmeye karar verdi. Anne ve babası da onu bu konuda sonuna kadar destekledi. Zaten günleri kulislerde geçiyordu. bin dokuz yüz seksen dörtte anne ve babası yaşadıkları bazı sorunlar sonrası toplumsal baskılar sebebiyle boşandılar. Ancak bu bir formalite ayrılığıydı. Üç ay sonra yeniden evlendiler. Ne yazık ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sevinç babası Altan Erbulak'ı kaybetti. on üç yaşında babasız kalmıştı. O dönem psikolojik destek de aldı. Armağan Çağlayan'ın Dur Bir Dinle programında babasıyla ilgili şunları söylemişti. Hayatımın çok zor bir günüydü. Artık çok zaman geçtiği için konuşabiliyorum. Babamın ne kadar önemli biri olduğunu bilmiyordum. Çünkü o benim için sadece babamdı. Çok önemli olmanın, ünlü olmanın da bizim ailede büyük bir önemi yoktu. Cenaze törenini dün gibi hatırlıyorum. Şişli Camii'nden Zincirlikuyu'ya yürümüştük. Bir kortej vardı. Ben babamın fotoğrafını taşımıştım. Hiç tanımadığım insanlar vardı. Ben o yıllarda İngilizce kursuna gidiyordum. Kursa geç kalmıştım. Babam da karikatür çiziyordu çalışma odasında. Uzun bir koridorumuz vardı. Koşarak koridoru geçtim. Babamın son fotoğrafı odur gözümde. Kızım bir öpseydin dedi. Gelince öperim diye bağırıp çıktım. Bir daha babamı öpemedim. O iki saat içerisinde babamı kaybettik. Annem de Ferhan Şensoy'da o sırada. Anneme de söylememişlerdi. Eve döndüğümde kapıyı bir gazeteci açtı. Sonra annemin geldiğini hatırlıyorum. Baban kalp krizi geçirmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Gideceğim ve döndüğümde ne olduysa sana söyleyeceğim dediğini, döndüğünde beni odaya çağırıp babamı kaybettiğimizi anlattığını hatırlıyorum. Bir psikoloğa danışmış. Öyle komada, hastanede gibi şeylerin çocuk zihninde doğru olmadığını öğrenmiş. Annemin o anı nasıl yönettiğini hatırlıyorum. Şöhret meselesiyle de cenaze günü yüzleşmiştim. Kızı olduğum için insanların bana yaklaşmasını hatırlıyorum.
Bu arada Erbulak küçük yaşta İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Klasik Bale bölümünü bitirdi. on bir yaşında Ali Poyrazoğlu'nun da desteğiyle çocuk oyuncu olarak ufak bir rolde oynamaya başlamıştı bile. Ardından Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro bölümünde eğitim aldı. bin dokuz yüz doksan üçte Şehir Tiyatroları kadrosuna girdi. İstanbul'un Gözleri Mahmur oyunuyla profesyonel oyunculuk hayatı başladı. Kariyeri boyunca Özgürdür, Derya Gülü, Sefiller, Torun İstiyorum, Haydi Mars'a Gidelim, Yaprak Dökümü, Kiralık Konak, Tarla Kuşuydu Juliet, Bekleme Salonu, Hastalık Hastası, Zehir, Hamlet gibi oyunlarda sayısız kez sahneye çıktı. Kariyeri boyunca Afife Jale, Sadri Alışık ve Avni Dilligil gibi ödüllerin de sahibi oldu. Türkiye tarafından tanınır olmasını sağlayansa bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında yayınlanan Süper Baba dizisindeki Zeynep karakteri oldu. Bu dizide Şevket Altuğ, Şevval Sam, Sümer Tilmaç, Bennu Yıldırımlar gibi ünlü isimlerle birlikte oynadı. on altı on yedi yaşlarında olan Erbulak için bu dizi bir okul niteliğindeydi. Dizi final yaptıktan sonra Baba Evi adlı dizide Bilge karakteriyle çıktı karşımıza. Halil Ergün, Deniz Gökçer, Altan Karındaş gibi isimlerle birlikte oynadı. Yüzden fazla bölümde izledik onu. Sonrasında Ağaçlar Ayakta Ölür, Yaralı Kurt, Babam ve Biz, Kuzenlerim, Çemberimde Gül Oya, Çat Kapı, Sonbahar, Prensesin Uykusu, Evliya Çelebi ve Ölümsüzlük Suyu gibi çok sayıda dizi ve film için kamera karşısına geçti. Bu süreçte tiyatrodan da kopmadı. otuz yıla yakındır eğitmenlik de yapan sanatçı, Cumhuriyet'e verdiği röportajda öğrencilerinize ne söylüyorsunuz ya da nasıl öğütler veriyorsunuz sorularına şöyle karşılık vermişti. Ben onlardan öğüt alıyorum. Hiç sevmem öğüt vermeyi. Bilen insan davranır. Davranışı öğüt olur karşısındakine. O da karşısındakinin ihtiyacı varsa ve görebiliyorsa tabii. Ben öğrencilerime bayılıyorum. Onlara öğrettiklerimden çok daha fazlasını öğreniyorum onlardan ve hep zinde kalmaya çalışıyorum karşılarında. Onlar sayesinde durmadan çalışmaya devam ediyorum. Bahanem oluyorlar. Gezi Parkı döneminde bir şeyler yapmak isteyen Sevinç Erbulak, oyuncu arkadaşlarıyla birlikte Gezerken adlı tiyatro oyununu sergilediler. Gezerken aslında önceden başlamıştı. Bir metindi bu. Gezi Parkı'nda okuma yapılmış önceden. Bunun bir oyun olmasına dair hayal kurmuşlar ve bu şekilde kurdukları ekiple birlikte İstanbul'un çeşitli parklarında oynadılar bu oyunu. on beş Temmuz sonrasındaysa zor zamanlar yaşamaya başladı. yirmi beş yıl çalıştığı şehir tiyatrolarından uzaklaştırıldı. Sebep devletin güvenliğini sarsacak planları yapan takımın içinde olması şeklinde açıklanıyordu. Bu arada Fırat Tanış'ın teklifiyle Ayrılık oyununda oynamaya başladı. dört ay sonra bir isim karışıklığı olduğu söylenerek şehir tiyatrolarına geri alındı. Dizi ve film sektöründen de ayrılmayan Erbulak, Ulan İstanbul, No üç yüz dokuz, Darısı Başımıza, Erkenci Kuş, Kırmızı Oda, Senden Daha Güzel, Beş Vakit, Ezber, Karışık Kaset, Masumiyet, Uzun Zaman Önce gibi yapımlarda rol aldı. Ülke sorunlarıyla da ilgilenen Erbulak, Cumhuriyet'ten Öznur Oğraş Çolak'a verdiği röportajda Türkiye'nin en büyük derdi nedir sorusuna şöyle karşılık vermişti. Ekonomiden şikayet eden bir genç kızımıza bu kadar şikayet ediyorsun ama dudağında ruj var, onu nasıl satın aldın peki diye saldıran adamdır. O adam sadece bir adam değil, bir zihniyettir. O adamın beslenip semirip büyümesine yardım eden herkes kendine aynı kişiyi rol model olarak aldığı için o adam veya adamlar bu rahatlıkla konuşmaktalar. Dert bütün bu olup biten saçmalıklara, haksızlığa ve hukuksuzluğa susmaktır. Madem konuşamıyorsun, bari senin adına konuşanın ne dediğini bir dinle güzel kardeşim. Özel yaşamına değinecek olursak Erbulak ilk evliliğini iki bin beş yılında avukat Dalin Midyat'la yaptı. Bu evlilikten Zeynep adında bir kızı oldu. Daha önce boş gebelik geçirdiği için hamile olduğunu ilk öğrendiğinde korkuya kapılmıştı. Ancak zaman ilerleyince bu yersiz korkular yerini mutluluğa bıraktı. İkinci çocuğu düşünmüyordu. Amacı bu dünyada kızına iyi bir gelecek armağan edebilmekti. Erbulak'ın ilk evliliği iki bin dokuz yılında boşanmayla sonuçlandı. İkinci evliliğini ise Tarık Volkan Cengel'le yaptı. Evlenme teklifi almamıştı. Zira tanışmalarının daha birinci yılına girerken evlenmeye karar verdiler. Çok kısa bir sürede aşık olmuş ve birbirlerini anlamışlardı. Rengarenk Kırmızı Kadın dergisine konuşan sanatçı kendisiyle ilgili şunları söylemişti. Hayata pozitif bakan biriyim. yirmi dört saat öyle değilim ama öyle olmaya özen gösteriyorum. Kahkahalı bir ömürde güzel yaşandığını düşünüyorum. Gülmenin ömrü uzattığına inanıyorum. Su katılmamış bir polyana değilim ama hayata gülümseyerek bakıyorum. Kendime zaman ayırırım. Kendime bakmak, özen göstermek beni mutlu eder. Beslenmeme çok dikkat ederim. Sağlıklı beslenmeye çalışırım. Ancak zaman zaman ölçüyü kaçırdığım olur. Çok geç saatlere kadar çalıştığım için zaman zaman eve gidince atıştırırım. Çok acıktığım zaman meyve yerim. Hayatımın hiçbir döneminde ciddi bir kilo problemim olmadı. Ama yine de kilo almamak adına hayatımdan ekmeği tostun dışında tamamen çıkarttım diyebilirim. Sağlığıma büyük özen gösteririm. Erken teşhisin hayat kurtardığına inanıyorum. Bu yüzden özellikle kadınlara özgü tarama testlerini hiç aksatmadan düzenli olarak yaptırırım. Genelde doktorlar hastalarını arayıp tetkik vaktinin geldiğini bildirir. Oysa bende durum tam tersi. Doktorların hastalarını hatırlattığı hasta tipi değilim. Ben doktorumu arayıp mamografi simir tarihim gelmedi mi diye sorarım. Sağlıkla ilgili evhamlarım ve korkularım yoktur. Kızım hastalanınca dahi gereksiz yere endişelenmem. Çocuklar hastalanır diye yaklaşırım olaya. Annem inanılmaz evhamlı. Bense sakındığın zaman hastalıkların geleceğine inanıyorum.
Oyunculuk ve eğitmenlik kariyerinin yanı sıra usta sanatçı Gözünü Kırpma Düşerim ve Artık Aranmayanlar Gezegeni adlı kitaplar kaleme aldı. Kitap seslendirmesi de yapan Erbulak, Erbulak Oyunculuk ve Yazarlık Evi'nin kurucuları arasında yer almıştı. İlk birkaç yıl orada eğitmenlik yaptı ancak sonra yollarını ayırdılar. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.